Arkadaşlar, bugün sizinle Tekken oynuyoruz. Bugün Gekko kıyafetimi giydim. Aranıyor diyor. Aranıyor ilanları falan dökülmüşlere
すべて
diyor.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7.
Arkadaşlar, biz Gigas seçiyoruz.
Get ready for
Oyun başlıyor. Lav ateş diyor, şey diyor. Lav ateş. Tamam. Ve oyuna başlıyoruz.
Round 1.
Bu oyuncunun ismi Gigas. Ben Gigas oynuyorum, kırmızı olanı. Arkadaşlar, bu beni yenebilir. Açıkmaz. Bu da güçlü bir karakter. Gigas da güçlü bir karakter. Ve ilk turdan Gigas. Yani ben kazanıyorum.
Fight.
İkinci tur oynuyoruz arkadaşlar.